Hikaye ve neyse.
Sonunda başardım. Daha doğrusu araştırmaları bitirdim ve yarın profesöre verebileceğim. Yarın benim için büyük bir gün. Aynı zamanda babamın kaybolmasının 10. yıl dönümü. Henry Morgan, ünlü arkeolog, gizemli bir şekilde kayboldu. Bu ve bunun gibi tüm gazetelerde manşetler vardı.
Bulmacalar önemli.
Gerçekten çok üzgünüm baba. Uzun bir süre son maceranın nereye doğru gittiğini bulmaya çalıştım.
Evet, araya sıkıştırdım.
Şimdi anneme bir merhaba diyeyim, ondan sonra yatağa. Maalesef yarın yanında olamayacak. Amazonlardaki kazısı zannettiğinden daha uzun sürecekmiş. Umarım e-mailimi alır. İyi geceler anne.
Ha, tamam. Birkaç saat sonra.
Tamam be tamam, geldim. Kardeş tabakhaneye bok mu yetiştiriyorsun? Ne oluyor be, geldik işte. Bir iki saat rahat yok bize be. Saat daha öğlen 2. Daha yeni başladı gün.
Şaka mı yapıyorsun ya? Saat 2'de gün yeni mi başlıyor? Öyle mi? Hangi ülke bu?
Bir bakalım.
Neresi orası?
Heh, fatura. Bana mektup mu? WhatsApp'tan yazsaydın be arkadaş. 25 Temmuz 2008'de mi gönderilmiş? Babamın kaybolduğu gün. Sevgili Willy, benim baban. Bu mektubu eğer alırsan bil ki bir şeyler ters gitti demektir. Zaman kaybedip seni ve anneni tehlikeye koymak istemiyorum. En kısa sürede Kemik şehrindeki otele gitmen gerekiyor. Oda numarası 9 ve kimseye güvenme. Her şey sıcak ve dostça bir yerde başlar. Sevgiyle baban. Bu kesinlikle sahte değil. Babamın yazısını nerede olsa tanırım. 10 senedir kaybolmasıyla ilgili bir ipucu bulmaya çalıştım ve sonunda buldum. Demek ki Kemik şehrine gitmem gerekiyor. Hem de hemen. Annem de burada değil, tek başına gitmeliyim. Acelem var. Ama neyse ki uzak değil. Paraya ve elbette bisikletime ihtiyacım var. Bir saatte oradayımdır. Şimdi nerede benim bisikletim ve param? Hadi bakalım. Ha, harika. Bisikleti buldum. Daha doğrusu parçasını. Neyse, gidebilmem için diğer parçaları da bulmam gerekiyor.
Şimdi.
Merhaba, ben Willy. Nasıl? Oyunun nasıl oynandığını bilmek ister misin ha? Göstereyim mi sana? Ne dersin?
Hayır, elbette hayır. 12 yaşımdan beri adventure oyunları oynuyorum. İhtiyacım yok. Başlayalım, evet. Evet. Babamızı aramadan önce arayabilmek için öncelikle bisikletimizin diğer parçalarını bulmamız gerekiyor. Ve bu bulmaca hiç hoşuma gitmedi açıkçası. Belki sırf tutorial olduğu için, yani oyunu bize öğretmek için yapılmış bir giriş bulmacası olabilir ama hoşuma gitmedi. Ne öyle ya? Bisikletin parçaları evin her tarafına yayılmış ve biz onu bulacağız. Bilmiyorum. Saçma yani. Hoşuma gitmedi şimdi. Neden öyle bir şey yapar ki insan? Tamam yani sonuçta oyun ama belki de o kadar ciddiye almamak gerekiyor.
Şimdi listemiz. Evet, hoşuma gitmeyen bir şey daha. Bir şey aldığınız zaman öncelikle ortada beliriyor ve yavaşça inventarınıza süzülüyor ki o sırada hiçbir şey yapamıyorsunuz. Hiç sevmediğim bir şey. Evet, tekerin biri yukarıda.
Ah, çok yüksekte bir merdivene ihtiyacım.
Merdiven mi? Merdiveni ne yapacaksın? Aç burayı. Kemer.
Yolculukların olmazsa olmazı.
Aha, şu anda. Evet. Posteri alabilir miyiz?
Sırf var olduğu için bir şeyi almak aptalca.
Şimdi şuraya çıkabiliyor musun?
Merdiven lazımının nesini anlamadın ya?
Hala al şunları çek bakayım, kendine bir merdiven yap.
Boş. Aslında koridordaki eşyaları buraya doldurabilirim ha. İyi olur aslında.
Şurayı da aç.
Bu kadar çekmeceyi dolduracak kadar eşyam yok maalesef. <laughs>
Şurayı da aç. Aha, pedaller burada.
Hah, bunları yanıma alayım, kesin lazım olacak, kesin.
Evet. İçine koyacak elbisen yok ama neyse ki pedaller var. Onları koyabiliyorsun. Şimdi
En iyisi dolabın kapısını kapatayım.
al bakalım.
Daha iyi tutunabilirim sonuçta. Konyalı bilim adamlarının onaylayacağı bir merdiven olmayacak ama yani işimi görür işte değilse.
Tamam şimdi.
Hadi bakalım, aldık.
Evet, çok güzel. Tekerleğimizin bir tanesini bulduk. Ama diğerinde zaten biliyoruz nerede olduğunu. Zaten hemen şu karşı duvarda asılı.
Sanki oraya civatalanmış gibi ya. Hayret.
Kim civatalar bunu ya? Niye civatalasınlar ki? Neyse, paramız burada.
Haşa, haramdır, dokunmam.
Alsan o zaman.
Dokunmam dedim, haram.
Tamam, içindekiler lazım diyoruz. O yüzden almanı istiyorum. Kırmamız mı gerekiyor? Çekice ihtiyacımız var. Bunu alamıyoruz. Bu arada şuna bastığımız zaman evet, kullanabildiğimiz şeyleri, yani dokunabildiğimiz ya da alabildiğimiz şeyleri görebiliyoruz. Lambayı.
Ve Tanrı ışığı yarattı.
Açabiliyoruz. Tamam.
Bunun bende hatırası var.
Resim.
Dokunmam ona ben.
Anahtar.
Yo, anahtara dokunmam. Düşünsene, maceranın da başında anahtarı kullanırsam kim bilir geri kalanda ne olur.
Dördüncü duvarı yıktık bu arada. İkinci sefer oldu. Az önce bize karşı konuşmuştu. Şimdi anahtarla ilgili bir şey söyledi. Ya dördüncü duvarı yıktı. Evet, kendisini Deadpool zannediyor. Deadpool zanneden bir karakterimiz var. Şimdi depoda neler var? Aha, alet kutusu. Al.
Ah, keşke plastik tavuk olsaydı ama bu da iş görür ya.
Çekiç. Ha, güzel. Çekiç, anahtar ve tornavida. Güzel. Şu.
Şunu da alayım, sanki lazım olacakmış gibi duruyor.
İyi, onu da alalım. Aa, şurada.
Bana şey gibi gelmiş bu oyun arkadaşlar. Yani şu inventara koyduğumuz şeylerin böyle bir süre ekranda bekleyip sonra aşağı doğru kayması sanki oyunu uzatmak için yapılmış bir şey gibi geliyor bana.
Rahat bir bisiklet yolculuk yapmak istiyorsan bunu asla unutma.
Ama tabii günahlarını almayayım şimdi. Ama ne bileyim, gereksiz bence hiç. Yani ne aldığımızı biliyoruz yani. Bir de tekrar ekranda 3-5 saniye gösterip sonra inventara kaydırmak nedir ya? Neyse, tekrar buraya gidebiliriz. Çünkü şimdi öncelikle hayır bu değil. Çekicimizle bunu kırabiliriz.
Şimdi sana haddini göstereceğim kafir. Al sana.
Plastik çekiç mi? Ciddi misin?
Kafir de olsa Allah yarattı sonuçta.
Neyse, bari şunu aç.
Çeviremiyorum. Zamanla pas tutmuş bunlar.
Ha, paslanmış. Vay be. O zaman bir tuvalete gidelim. Yani tuvalete de tuvaletin dışında her şey var ha. Buraya banyo deseydiniz daha iyi olmaz mıydı? Hem daha kısa olurdu. Bayağı. Yani daha kısa yazardınız ama tabii. Siz daha iyi bilirsiniz. Kapat önce kapıyı, belki arkasında önemli bir şey vardı ha. Aç şunu. Hadi dur şöyle yapayım da. Heh, tamam. Öncelikle çöpten başlayalım.
Kafayı mı yedin? Radyasyon işaretini görmüyor musun dostum?
Tamam, şuraya aç o zaman.
Günlük hayatı kolaylaştıran bir sürü şey ama hiçbirine ihtiyacım yok.
Yok. Ha, sabun.
Bu sabah bitti. Korona yüzünden elimi durmadan yıkıyorum. Artık alacağım mecbur. Ayna ayna söyle bana.
Ayna.
Neyse, moralimi bozmayayım şimdi. Gün yeni başladı ne de olsa.
Ha. Şurada ne var?
En iyisi bunu yanıma alayım. Günün ne getireceği hiç belli olmaz.
Ha, güneş yağı. Ha, bu arada arabildiğimiz şeyler parlak oluyor galiba. Diğerleri daha çok mat. Ama o zaman bunları da alabilmemiz gerekiyordu. Evet. Kendi yarattığım teoriyi çürüttüm. Evet. O zaman bunu da alabilmemiz gerekiyor ama alamıyoruz. Burada product.
Korona yüzünden sabun bitince artık şampuanla elimi yıkadım.
Neymiş o?
Onlar da bitmiş maalesef.
Tamam, suyu.
Suyu bir şekilde boşaltmam lazım ama ıslanmak da istemiyorum.
Aha, tamam. Bunun için bir şeyimiz vardı zaten. Hemen halledelim.
Bana başka seçenek bırakmadın. Vantuzun gücünü hissedeceksin şimdi. Al sana.
Tamam, çok güzel. Suyu da çektik. Şimdi neyi almak için çektik bunu?
Evet, şimdi gönül rahatlığıyla evi terk edebilirim. Ha, bir saniye.
Güzel.
Bunun burada ne işi var ya? Bu kesinlikle bisikletin bir parçası.
Ha, filtre almak.
Ne biçim bulmaca yapmışsınız ya? Çok aptalca. Neyse boşver.
Ha, filtre olarak neyi kullanıyormuş? Bu ne ya?
Olabilir mi? Onu filtre olarak kullanmış. Neyse, burada her şeyi aldık galiba. Şimdi çıkabiliriz. Şimdi arkadaşlar, evet. Güneş yağını ne için kullanacağımızı biliyorum galiba. Öncelikle kapıyı kapat da biraz görüntü olsun. Şimdi şunu kullan.
Hoş güzel de yani diyorum ki keşke sıvı olsaydı daha kolay çıkardı değil mi? He?
Sıvı olması gerekiyor mu? Sıvı değil mi? Aa, burada lambamız var. Tamam. Lambanın altında erit o zaman şunu. Oldu mu? Of.
Harika. Lambanın ısı kremi eritti. Şimdi kullanabilirim.
Tamam, şimdi kullanabiliriz. Anladık, tamam. Güneş yağı. Güneş kremi, tamam anladık.
Harika. Pas döküldü. Heh, şişe boşaldı. Artık bunu burada bırakayım. Hiç ihtiyacım yok.
Hepsini kullandın ya. Öküz. Biraz şey yap ya.
İşte bu kadar.
Vallahi hepsini kullandı. Heh. Heh. Nereye? Civatanın deliği nerede? Bizimle alay ediyorlar ya. Tamam. Rahat ol. Böyle ayrıntılara takılma. Bunlar küçük şeyler. Şimdi öncelikle bakalım. Evet. Ayna.
Bak bak şimdi nasıl aptalca bir şey. Bak hadi bak. Şimdi bak göreceksin. Hop. Hah.
Bir şey anlatmak istedi, ben anlamadım ama.
Annem dolaptaki tüm eşyasını beraber götürmüş.
Lamba.
En iyisi açık bırakayım. Annemin açık bırakması için önemli bir sebep vardır. Yani öyle düşünüyorum. Hiç değilse.
Burada bir gönderme var ama bilmiyorum. 80 günde devri alem olabilir mi gönderme? Hatırlarsanız orada da gaz lambası vardı ve açık bırakıldı. 80 gün boyunca yanmaya devam etti. Ona karşı bir gönderilme olabilir mi bilmiyorum. Ya da başka bir adventure oyununda. Yani duyduğuma göre, yani okuduğuma göre çok gönderme olacakmış diğer adventure oyunlarına. Ama bilmiyorum. 80 günde devri alem olabilir mi? Evet.
Her ne kadar saçma olsa da içinde herhalde kullanabileceğim bir şey vardır.
Dolar saat İçinde önemli bir şey olabilir mi? Çekiçle o zaman kıralım. Öyle olunca önemli.
Başı yeterince ağrıyor. Biz de acısına acı katmayalım en iyisi.
Tornavidayla mı?
Bakalım ters giden şey neymiş?
Bir parça düştü. Bir parça değil, 10 tane, 1000 tane parça düştü.
İçine bir bakalım. Demek bu yüzden çalışmıyordu ha? İçindeki zili bisiklet ziliyle değiştirmek çok aptalca bir fikir bence.
Ah. Bisikletin zili.
Öyle düşünüyorum.
Orada ne işi varsın? Evet. Dediğim gibi sırf tutorial olduğu için belki bulmacalar biraz saçma.
Hepsini okudum.
Hepsini okudum diyor. Kaktüs. Evet, şurada açılıyor gibi duruyor.
Ne garip şey. Şurasından bir çekim acaba ne olacak? Bir bakalım hele.
Tam da tahmin ettiğim gibi. Harika. Annemin işi işte. Ama hırsız da burayı bulabilir.
Al o zaman.
Yüzüğün üstüne bir şey kazıtılmış. Okunması zor. Hepsine hükmedecek bir yüzük. Şaka şaka. SC Arvis Mag A. Aa, galiba ne olduğunu biliyorum. En iyisi bunu da yanıma alayım. Lazım olabilir.
Elmas. Şimdi evet şey yapmamız lazım ya. Şunu bir şekilde. Aa, elmas. Elmasımız var. Hadi.
Evet, aradığım şey bu olabilir. Ama nasıl tutturacağım?
Evet olabilir ama sağlam olması lazım. Bir şey var. Bir saniye şöyle.
Aynısından Johto'da da varmış. Yani öyle diyorlar.
Ne edebileceğin şeyler var diyor. O, malzemeler yap diyor.
Böylelikle hırsızlığa ilk adımımızı atıyoruz.
Evet. Biraz da mantıklı bir çözümdü yani. Fena değil. Şimdi deneyelim.
Harika. Bu şekilde tekrar onaracak şekilde açabilirim bunu. Harikayım, süperim ya. Harika, bakalım şimdiye kadar ne toplamışım.
Nasıl? Para yerine bunlar mı çıktı?
Bunlar ne be? Bunları beklemiyordum. O kadar çalış, topla, sonra içinde bunlar çıksın. Nasıl girdi bunlar buraya be?
Sen bilmiyorsan ben hiç bilmiyorum yani. Kafayı buldun öyle mi yaptın o işi? Ne bileyim yani şimdi. Saçma oldu gerçekten ya. Yani şimdi tamam tutorial ama sonuçta bu demo asıl hani bununla kendini tanıtıyorsun. Buradaki bulmacalar sonuçta seni tanıtıyor ve insanların satın alması için nasıl diyeyim bir şey oluşturuyor. Olanak ya da hani sayesinde buradaki bulmacalar sayesinde insanlar beğenip alıyor. Ama hepsi böyle olacaksa hoşuma gitmedi açıkçası. Ah, eksik parçalar var. Neyse gitmediğim bir yer var zaten. Abi seni şu saatin içine de bakayım da.
Yo, mükemmel çalışıyor zaten. Şimdi neden onunla uğraşıp bozayım?
Elimi bir arı ısırdı. Feci ağrıyor. Şimdi öncelikle buzdolabını açalım. Bakalım ne var. Elbette. <laughs> Başka ne olacak?
Hayır, şimdi onu çıkaramam. Çok önemli bir görevi var orada şu anda.
Ha. Al şunu öncelikle civatayı sağlamlaştır.
Tam da aradığım şeydi bu.
Şimdi alabilir miyiz?
Bunsuz tuvalete bile gidemiyorum.
Tamam. Şimdi Şurada çok malzeme var. Önce şunlara bakalım. Aha. Eşyalar.
Öf be, burası ne kadar düzensizmiş ya. Şimdi burayla uğraşmak tüm günümü alırdı. O yüzden en iyisi boş verin. Böyle kalsın.
Hadi şuna git. Bundan.
Hayır, maalesef açamam. Annem her yolculuğa çıktığında gazı kapatıyor. Neymiş? Bana mikrodalga yetermiş. Yani ona göre daha yaşım küçük. Ya gerçi geçen sene bir olay olmuştu ve o yüzden itfaiye gelmişti. Belki de onun da etkisi olmuştur.
Konserveler.
Annem buraya her zaman benim için ufak böyle sürprizler saklardı. Belki de şansım yaver gider ha. Bak hele bak. Çakal. Demek buraya sakladın parayı. Zor durumlar için olsa gerek. Yani bundan daha zor bir durum mu var?
Evet. Kumbarasında para yok ama konservenin içinde var. Ki olabilir yani. Neden? Evet. Ha, filmlerde görüyoruz zaten. Amerikan filmlerinde özellikle. Evet, konservelerin içinde para saklamalar. Tamam hadi bu olabilir. Hadi.
Başkaları bununla böyle tüylü ve tatlı hayvanlar pişirmeyi tercih ederken bense daha önce pişirilmiş hayvanları ısıtmayı tercih ediyorum.
Bunu affediyorum. Evet, bir gönderme var yine ama. Şimdi her şeyi aldık değil mi? Şimdi bir parçaları birleştirelim. Gel bakayım buraya. Listemizde tamam anladık ya.
Hala bir eksik var ya.
Listemize bakalım. 1 2 3 teker teker 4 tamam 5 tamam. Hallederiz, yaparız. Demek ki öncelikle direksiyondan başlıyoruz.
Harika.
Ondan sonra neydi?
Ama bir şey daha eksik sanki.
Tekerlekler.
Hah, bir parça daha. Tam bitmek üzere.
Tekerlek de olacaktı.
İlerliyoruz.
Tamam.
Bir parça daha.
Şimdi şu daha yapabiliriz.
Hissediyorum.
Tamam.
Bir şeyler daha eksik sanki.
Şimdi çarklar.
Az kaldı.
Neydi bunlar?
Az kaldı.
Dişliler miydi? Çark mıydı?
Harika. Bir parça daha hadi.
Kemer elbette.
Bir parça daha.
Ama nedense ne hikmetse zincire dönüştü kemer.
Az kaldı, hadi gayret.
Tamam. Tamam. Zil. Artık.
Evet.
Yani acelemiz var ama zil olmasa demek ki yani o zili bulamasaydık devam edemeyecektik.
Az kaldı.
Şimdi pedalleri takalım.
Evet, süperiz.
Heh. Sesi duydunuz mu? Çan sesi.
Bitirdim sonunda.
Bu bilmeceyi tamamladığımız anlamına geliyor.
Şimdi yanıma alacağım ve bitti. Gidebiliriz.
Şimdi sadece almam gerekiyor. Hadi. Gidiyor muyuz? Hadi bakalım. Parayı aldık zaten.
Hadi bakalım.
Evet, devam etmek için oyunun tamamını alın diyor. Paranızı verin. Nasrettin Hoca'nın dediği gibi parayı veren düdüğü çalar. Evet. Tutorial yani demo. Grafik hoşuma gitti. Ama bulmacalar açıkçası pek hoşuma gitmedi. Bulmacalar daha iyi olabilirdi. Dediğim gibi tutorial olduğu için belki böyle basit tuttular ya da böyle saçma. Hani bisikletin parçalarını evin her tarafına yayılmış olması ve olduk olmadık yerlerde parçaların bulunması. Ne bileyim. Ama neyse. Şimdi bilemiyoruz. Belki de oyundaki diğer bulmacalar daha iyidir. Çünkü duyduğuma göre şey yapmaya çalışacaklar. Şeylere çok gönderme olacak. Adventure oyunları yani Monkey Island'de o diğer o tür oyunlara. Özellikle dediğim gibi Monkey Island ve Tale of Atlantis yani Indiana Jones oyunlarına çok gönderme olacakmış. Yani bu LucasArts filmde oyunlarına. Göreceğiz. Evet, umarım göreceğiz. Yani beğenirseniz, devamını isterseniz beğenin. Yorum yazın, abone olun ve ondan sonra bakalım ne olacak. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.